Yine çok basit ama.
AGS'de klasik çıkan bir soru getirdim size. Ne demiştim? Soruyu ben getireceğim size. Siz yeter ki çalışın. Hadi o zaman soruya bakalım. Soru şöyle. ABC 3 basamaklı. AB ise 2 basamaklı bir sayı. ABC sayısı AB'ye bölünmüş. Bölüm M, kalan da 7. Ve bize diyor ki M artı C toplamı kaçtır? Şimdi hocam ABC 3 basamaklı, biz bunu nasıl yazarız? Tabii ki AB onlar basamağında olduğu için ABC eşittir 10 çarpı AB artı C deriz. Ama bir de bölme işlemi var. Klasik bölme formülü neydi? Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan, yani ABC eşittir M çarpı AB artı 7. İki farklı ABC ifadesi elde ettik. Ne yaparız? Bunları birbirine eşitleriz. Yazıyorum hocam. 10 çarpı AB artı C eşittir M çarpı AB artı 7. Denklemin iki tarafı da eşit olduğuna göre M eşittir 10 olur ve C eşittir 7. O zaman M artı C eşittir 10 artı 7, yani 17 olur. Demek ki doğru cevap 17, yani B seçeneğidir. Gördüğün gibi hocam 5 saniyelik soru. Sadece ne yapacağını bilirsen anında çözersin. Ama eğer uzun uzun klasik yöntemlere girersen sınavda zaman su gibi akar, haberin olmaz. Bu tarz soruların kısa yollarını öğrenmek için Data Yayınları'nın AGS soru çözüm kitabı birebir, hem pratik yaparsın hem de süreden tasarruf edersin. Haydi bakalım, kolay gelsin. Görüşürüz hocam.